Lojistik tesisler sadece ürünlerin saklandığı yerler değil, can güvenliği, altyapı ve toplumsal sorumluluğun da merkezidir. İdari ve tesis yönetimi ekipleri günlük düzenin yanı sıra kriz anlarında işletmenin ayakta kalmasından da sorumludur. Afet öncesi hazırlıklar, risk analizleri ve zafiyet değerlendirmeleri, yangın, deprem, sel gibi senaryolara özel eylem planları, personel için düzenli tatbikatlar ve eğitimler, acil durum ekipmanlarının kontrolü, jeneratör, yangın tüpü, ilk yardım seti, kritik tedarik zinciri alternatifleri belirlenmesi, afet sonrası eylemler, güvenli tahliye ve toplanma alanlarının kontrolü, hızlı hasar tespiti ve operasyonel devamlılık planlarının devreye alınması, çalışanların psikolojik ve fiziksel güvenliğinin sağlanması, yetkili kurumlarla koordineli hareket, veri ve sistem yedeklemelerinin devreye alınması. Her şey yolundayken hazırlıklı olmak kolaydır. Gerçek başarı, belirsizliğe karşı hazırlıklı olmaktır. Lojistikle Yaşamak kanalımıza abone olmayı unutmayın.